Bebekleri biz sıklıkla ağız tadının ve dengesinin değişmemesi açısından meyve sularıyla başlıyoruz. Meyve suları tabii ki birazcık tatlı bir tat. Sonrasında sebze çorbaları ki tadı birazcık daha farklı. Bebeklerin birazcık zorlandıkları ama ısrarla kabul ettirmemiz gereken bir tat. Sonrasında da muhallebi kıvamda tatlı bir tada geçiş yapıyoruz. Yani bu arada birazcık tuzludan tatlıya geçiş kolay olduğu için bu şekilde bir yol izliyoruz. Muhallebinin tadını alan bebeklerde sebze çorbasında biraz sıkıntı yaşadığımız oluyor. Tabii ki bu noktada da sebze çorbasından sonra muhallebi, kahvaltı derken birazcık tuzludan şekerliye doğru bir geçiş var.